Bugünkü videomuzda custom ağaçları deniyoruz arkadaşlar. Hepsinin farklı özellikleri var. Görüyorsunuz redstone ağacı ve emerald ağacı var burada. Videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Selam dostlar, ben Enis. Bugünkü olayımız custom ağaçlarımız var. O videonun başında gördüğünüz gibi. Hepsinin farklı farklı özellikleri, içinde farklı farklı itemları var. Tek tek hepsini size göstereceğim nasıl olduğunu. 6 tane ağacı göstereceğim. Aslında iki tanesi ağaç sayılmaz. 3 tanesini 4 tanesini göstereceğim. 3 tanesi az kalır. Normalde daha fazla var ama ben kontrol ettiğimde hepsinin içinden aynı şeyler çıktı. O yüzden gerek yok dedim ve şu şekilde şimdi bize lazım olanlar 8 adet bu kütükten, bir tane de pişmiş domuz eti lazım başlangıç için. Yavaştan size göstereceğim şimdi hızlı. Bunları da alalım şöyle seriden. Gel hemen. Şekil çevirelim. İki tanesini çevirelim hatta şöyle, tamam. Crafting table alalım. Bir tane daha çevirmemiz gerekiyor. Aynen. Şekil. Ve şöyle bir kazma yapalım. Tamam. Şimdi elimizde iki tane var. Kazma toplamaya devam. Ne diyelim artık yani zaten amele gibiyiz. Her oyunun başında aynı şeyleri yapıyoruz artık. Alıştım <laughs> yani, ezberledim. Hop şöyle şunu da alalım. 8 tane oldu. Ama biz tabii ki de daha fazla lazım bize. Bir daha yapacağımız 6 tane var. 6 kere 8'den hesaplayın işte. 48. Yalandan salladım, inşallah 48'dir. Değilse neden YouTuber olduğum belli olacak. <laughs> İyi değilim, hiç iyi değilim. Şimdi bunlar yeter bize. Şimdi bize domuz lazım. Pişmiş domuz etine ihtiyacımız var. Konuşamıyorum bugün. Bugün gerçekten konuşamıyorum ve şimdi ararım ararım o domuzları bulamam büyük ihtimal ben. Şansıma bulduk. Bulduk bulduk, tamam. Gel buraya sen de, tamam. Şuradan da hemen şimdi taşımızı alalım. Taşımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi ilk kazmamızı yapacağız ama öncesinde tabii kazma diyorum. İlk ağacımızı şu şekilde yapacağız. Baltamızı atalım. Pişirelim. Bir tane pişirmemiz gerekiyor. Şimdi kömür kazmakla bulmakla uğraşamayacağım için ikisini feda edeceğim ama bize verecek. Bunların, tam artık sana ihtiyacım kalmadı. Hatta kömürleri de al. Gerçi kömür nerede? Şu şekil.
Koyduğumuzda pişmiş domuz pirzolası diyor ama aldığımızda sol tarafımızda şu şekil bir spawner veriyor bizim. Ve içi domuz dolu ve buraya hayvanlar spawn oluyor. Ve burada gerekli itemları alabilirsin diyor. Şu şekil görüyorsunuz, demir kazma ve demir balta verdi. Ve burada artık farm yapabilirsiniz rahatlıkla. Tam bir survival ya. Gerçekten tam bir survival. Hop. Bunu da alalım. Şimdi ikincisi için kömür lazım bize. O yüzden şu sol üstte de gördüm. Gidelim şimdi bir onu da alalım. Daha burada da varmış. Oraya gitmeye gerek kalmadı. Şunları da alalım. Bir tane yeter ama ben gene ne olur ne olmaz diye aldım. Nerede benim çalışma masam? Şurada bir yerdeydi. Aynen. Şimdi şöyle koyup ortaya da kömür koyduğumuzda şu şekil bize bir kömür ağacı veriyor ve burada da görüyorsunuz lootlar çıktı. Birazcık alalım ya. Karnımızı doyuralım. Tavuk yiyelim. Bugün de sporcu olarak tavuk yiyelim. Bas! İçinden yine aynı itemlar veriyor ama ihtiyacımız yok. Yapmamız gereken şey şöyle şuraları da kıralım. Hepsinin ortasında chestler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan şimdi kazıp üste çıkmam gerekiyor. Şimdi bloğumu da harcamak istemiyorum. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü bize lazım. Özellikle odunlar çok lazım. Tahta hali değil de odun hali çok lazım. Ve içinden itemları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil alalım hepsini. Hepsinin farklı farklı şeyleri var. Bunu da alalım. Daha alacağımız bir şey kalmadı zaten. Şöyle giyelim. Bunu da ayır. Şöyle yayımızı da alalım. Ölmeme totemimizi de elimize aldığımızda büyülü elmamızı atabiliriz. Buradan daha maden fırını bloğu alacağım ki madene inelim şimdi. Bize şimdi kızıltaş, zümrüt ve obsidyen lazım. O yüzden şu crafting table alıyorum. Şuradan maden burada da yok. Burada maden yok. Hop şöyle de koyalım. Şimdi bize bir maden girişi lazım. O suymuş. Burada maden girişi olamaz zaten. Yani olabilecek en kötü yerlerde spawn olmamız zaten beni bitiriyor. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunların özelliği ne? Bana vursun sadece. Vurmasıyla ölmesi bir oluyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Demirimiz var. Bak bana vurdu, kendi öldü, <laughs> görüyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Şimdi bize kızıltaş. Abi buranın devamı yoksa aşağı doğru kazacağız mecbur.
Tamam. Uzun kazmalar sonucunda bulduk arkadaşlar bir mağara. Böyle bir bakınalım. Şimdi lazım olan hiçbir şey de bulamayız bu arada gerçekten. Olacak gibi değil. Ama fırınımız var. Fırınımızı koyarak çıkabiliriz diyeceğim de. Ben bir şey değiştirmiyor. Bu lavın sesi aşağıdan geliyordu. Bu tarafa mı gitmem gerekiyor? Tamam. Creeper hop öl. Sen de öl. Şurada bir... Sen de öl. Heh, amatist parçası düşürdük. Örümceği de keselim. Şimdi yakında bir yerde bize... Şöyle şuradan yukarıya çıkalım. Şimdi gerekli malzemelerin birkaçını da aldık. Fazladan da gösterebileceğim size ağaç şeyleri aldık. Craftları için itemlar aldık. Birincisi lapis, ikincisi ametisti. İçlerine baktığımda aynı şeyler çıkıyor ama ben gene de göstereyim size. Git orada ne yapıyorsun sen ya? Yok arkadaşlar. Vallahi bulamıyorum. Çıldırmak üzereyim arkadaşlar. Delireceğim. Hadi oğlum. Karşıya atlayamadık. Biz de çıkarız böyle ya, bir şey olmaz. Hı. Envanterim doldu. Bunları alamıyorum. Almama da gerek yok zaten. Daha üstte ne var? Bana vuran kendi ölüyor. O yüzden benim için sıkıntı yok. Enderman almam lazım. Güzel. Tamam, bunları aldık. Sen de öl. Güzel. Güzel bir mağara bulduk gibi ama. Mağarayı bulduk. Şimdi de loot bulamıyoruz. Olaya bak. Yemin ederim sınanıyorum ya. Yok, orada da bir şey yok. Diyeceksiniz ki abi Enderman'ı niye kestin? End'e gitmemiz için en büyük olanak o.
Hatta şöyle yapayım ben. Kim burada var mı? Yok, tamam. Maden fırınına koyabileceğim ne var ki? Bunu koyabilirim. Maden fırını diye gittim bak, crafting table'da takılıyorum ya. Ha, kömürüm var la. Gerçi kömür bloğum var direkt. Ben de niye şey yapıyorsam. Şimdi alayım şuradan iki tane şey. Üç tane şöyle. Tamam. Üçüncü de gel. Gerisine ihtiyacımız yok. Bunu alalım ama. Şöyle bir kova yapalım kendimize. Crafting table'ı al ama ya. O lazım olacak biliyorum. Ya git ol. En almak istemediğim şey geldi. Şunları temizleyeyim mi? Bir dakika. Dağıtacağım bir şey kalmadı. Şunu da at. Tamam. Şöyle bize obsidyen lazım. Bir tane obsidyen yapsam yeter. Nasıl yapacağımı... Hayır, attıklarımı aldım bir de gerizekalı gibi. Bunun içinde şurayı yakayım bir dakika ben şunları. Heh. Tamam. Ham demiri de yak. Tamam. Yok, o şekil olmuyor. Nasıl yapabilirim? Yok, ben yapmayı bilmiyorum. Obsidyen yapmayı bilmiyorum, ben bir cahilim. Minecraft cahiliyim. Ama bize bir adet ya. Bir tane redstone yeter ya. Bak fazla bir şey istemiyorum. Bir tane. Normalde sürekli çıkarlar. Şu an yok. Çıkmayacağı tuttu. Bu yüzden de yukarıya çıkacağım. Çünkü yok yani. Daha ne yapayım? Ah! Şansıma çıktı. <laughs> Tamam. Bir tane yeterdi ondan zaten. Şimdi yukarıya çıkabiliriz artık ama obsidyen alsak fena olmazdı. O yüzden şuraya... Tamam. Bu güzel oldu. Obsidyen alayım ben. Ben bir gerizekalıyım arkadaşlar. <laughs> Nasıl sinirliyim şu an var ya. Nerede demir? Ben yapacağımı biliyorum.
Kanka git sataşma şimdi bana, döverim seni. 3 tane aldık mı? Şuradan maden fırınını koy. 3 tane de pişir. Gideceğim inadına. İnadım tuttu şu an. Lav alacağım buradan. Yukarıda şeyi bulduğum zaman, netherite'ı bulduğum zaman, çünkü şu malzemeler, şurada gördüğünüz malzemeler zaten bize onu sağlıyor. İçinden netherite çıkıyor ama bizim tabii ki de her türlü obsidian'i almamız gerekecek. O yüzden bir tane lav aldım mı şu şekilde şunları da ayıralım. Bunu alalım. Ben yukarıya kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Yukarıda açarım. Bak öldü gene, görüyorsunuz zaten. <laughs> Görüşürüz yukarıda. Galiba yukarıya geldik arkadaşlar. Bakayım. Aynen, tamam. Tamam, şimdi hemen seriden birazcık bize şey lazım. Odun lazım. Ben bir odun <laughs> loot yapıyorum yine. Klasik zaten. Onun kaç tane olduğunu görmem için şöyle bir elime alayım. Tamam. Devam. Bu kadar yeter bize arkadaşlar ya. Daha ne olsun. Ama burada yapmak istemiyorum. Birazcık daha açıklık bir alana gitmek istiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bununla değiştir. Böyle. Heh. Açık bir alan arayalım. Burası da yani maşallah. Amma ormanlıkmış. Burası açıklık mı? Yok ki burada da açıklık bir yer. Neredesin? Küçük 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 gel. Açıklık güzel bir alan istiyorum şöyle ki. Burası çok güzelmiş. Ha bak bulduk, tamam. Şöyle hop. Bunu da değiştirelim. Tamam. Creeper yürü git, uğraştırma beni. Nerede benim crafting table'ım? Hı. Şimdi yapacağımız kızıltaş arkadaşlar. Sıradan göstereyim şöyle. Kızıltaş. Aldık, ortaya koyduğumuzda kızıltaş bloğu diyor ama aslında şekil bir şey veriyor ve yanında bunlardan spawn oluyor. Niye bilmiyorum. Küt buna vurduğunuzda o yok oluyor zaten. Gene aynısından veriyor. Şöyle çıkalım biraz yukarı.
Tam şu kısmını kazdığınızda şurada göreceksiniz. O pantolon çıktı. Kürek çıktı. Büyülü elmamız var zaten. Kızıltaş bloğu alalım da. Bunu da şunu değiştir. Tam da alacağım. Bir tane daha ölmeme totemi alabilirim. Çöplere at. Pantolonu da giyelim. Tamam. Bunu da yapmış olduk. Ama bunu alayım. Birazcık daha uzağına yapayım ki üst üste binmesinler. Arkasından yapacağımız ne olsun ne olsun. Hadi lapis yapalım. Lapisi yaptık. Şöyle çıkalım üstüne. Bakalım ne verecek. Lapis bize tecrübe... Ya bu kötüymüş ya lapis. Güzel değil. Beğenmedim. O yüzden alıyorum, uzaklaşıyorum. Aa, burada yapabiliriz. Burası açıklık. Güzel. Güzel. Şöyle şuraya kızıltaşı lapisi atalım. Şimdi birazcık daha şey yapıp gerçi bir tane yapacağız. Bir tane de amatisti yaptığımızda amatist ağacı geliyor. İçinden gene aynı şeyler çıkıyor. Yani bu demir baltayla demir kazma sürekli gelen bir şey. Sadece başta işinize yarıyor. Şöyle içinden full set çıktı bu arada. Dürbünü var. Baltayı değiştir, kazmayı değiştir. Bizim eksik neyimiz var? Kafalığımız var sadece. Kafalığı alalım. Güzel olduk. Başka alabileceğimiz, hadi dürbünü de alalım. Başka bir şey kalmadı. Şimdi bizim Ender incimiz var ama Blaze çubuğu da lazım bize. O yüzden şöyle bir şey deneyeceğim. Bunları şöyle ayır. Şu ikisini ver bana. Heh. Şimdi lavı koyduk mu? Bak ya, bunu nasıl çözebilirim ben? Şuradan akıtsam bir dakika. Lavımı feda edeceğim, yapacak bir şey yok. Yes, yaptık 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 yaptık, tamam. Tamam, onu da almış olduk. Crafting table'ımız nerede? Dur şunu da şöyle atalım. Artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Bunu böyle atıp içine atalım artık, <laughs> yapacak bir şey yok. Tamam, obsidyenimiz de burada. Şöyle güzel bir envanter temizliği de yapalım. Artık bunların hiçbirine ihtiyacımız kalmadı. Tamam, şu şekil. Hayır. Nerede benim crafting table'ım? Şurada kaldı değil mi? Şöyle alalım onu.
Şunu bir değiştir. Gel bakayım, bir uçmamız lazım biraz. Çünkü bu büyük bir şey. Bunu nereye kurabiliriz? Şuraya kuralım. Tamam. Şöyle değiştirelim. Şimdi crafting table'ımızı koyduk. Meşe kütüklerimizi koyduk. Ve obsidyenimizi koyduğumuzda şu şekil. Şunu da alalım. Burada işte ne olduğu falan yazıyor. Burada yine aynı şekil full set. Şu an elimizdeki olanlarla ve Piglin'le altın bloğu alalım bir. Ne olur ne olmaz orada kullanırız. Bu şekil. Kendisi de bir ağacın üzerinde duruyor bu arada gördüğünüz gibi. Yüzden hemen bir yukarıya çıkalım. Hop içeriye dalalım. Klasik mide bulantısı görüntüsü. <laughs> Hiç şey yapmayacağım. Aha Blaze. 45 tane. Tamam yeter bana. Ya sen şöyle bir öl. Öbürü nerede? O da şurada bir yerde. Bir tane daha olması lazım. Tamam bize bu kadar yeter ya. Bu huzuna bakın. Hayır. Şuraya düşelim tamam. Tamam tamam tamam. Onu da aldık. Şöyle. Bize bir tane yeter zaten. Gerisi çok önemli değil bizim için. Kanka Allah aşkına. Sen de öl. Aa vuramadık. Bunlar ne? Küt. Bunlar da ölsün, <laughs> uğraşamam. Ya bunun içine yapacağım hatta. Arkadaşlar sonunda End'e gitmeyi başarıyoruz artık yani. O kadar uzun uğraşlar sonucu. Havai fişeklerimizi yenileyelim. Daha alacağımız bir şey yok ya herhalde. Şunu da şunu değiştir. Tamam, başka bir tane de totem alalım. Geri kalanı at. Aa sen ne arıyorsun lan? Yürü git. <laughs> Seninle uğraşamam. Şöyle şunların hepsini atıyorum. Tamam, artık oyunu bitirmeye az kaldı. Görüyorsunuz. Şöyle üst üste 3 tane yapmışlar bunda. Hop içerideyiz. Şöyle kazarak bir çıkalım artık. Tamam geldik sona yani. Selamun aleyküm, biz geldik. Uzaylılar hoş geldiniz.
Tamam. Bunları da atalım. Hop şimdi. Kaldık mı baş başa Ejderha Bey. Bir vuruş. 2 ve 3. Gördüğünüz gibi bu kadar güçlüyüz arkadaşlar. Size hepsini tek tek tanıttım, elimden geldiğince göstermeye çalıştım. İyi kötü fark etmez artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.